Yani yanlış anlamayın. Ya yalancıdır ya da arıcılığı bilmiyordur. Yani iki alternatif var. Size göz göre göre ben besliyorum da arkadaş beslemiyorum diyordur. Doğru şekilde besleme. Arının çekebileceği kadar şerbeti devamlı verdiniz. Nektar akımından bana göre 14 gün, 10 gün önce kestiniz ve şunu söylüyorum. Haftada bir gün şu stand, yani haftanın aynı sabit günü şu an ana arı biz rahatsız ettiğimiz için kaçmaya çalışıyor.
Ama bana sorursanız Nisan'dan önce arı almayın. Çünkü siz buna her defasında petek vereceksiniz. Bu petek de para. Mayıs'tan sonra hiç arı almayın. Nisan sonu ve Mayıs'ın başı en geç.
Bizim tanıdığımız kimse yok. Ne olacak peki?
Ya çevrenizde illa vardır arı çok.
Yok.
Yavaş katmerli geçmiş ve günlük var. Yani çeşitlilik var.
Onu da dikkat
Yani görmeniz gayet normal, standart, sağlıklı bir şey.
Kapalı.
Kapalı olanların içinde.
Dördüncü gün C hali ise kabalaştıkça gün yaşlanıyor.
Ben buradan görürüm.
Tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. Şu an bunu göremeyen kişi göz... Güneş pozisyonu şu kısma bakacaksınız. Şu kısma.
Evet.
Deliğin içine sert bir şekilde, iyi bir şekilde. Derste anlatacağım onu. Anlattım yani. Öyle söyleyeyim.
Anlattınız hani
Evet. Burada şu an yok. Şu an yaşama evresi derste anlatacağım onu. Anlattım yani. Öyle söyleyeyim.
Anlattınız hani
Evet. Burada şu an yok. Şu an yaşama...
Yavruları falan göster. Larvaları, gözleri. O zaman ben aynı
Teşekkür ederim.
Evet, çıkarttım. Teşekkür ederim. Hemen hanımefendiyle değişebilirsiniz.
Evet.
Sardım bir şey.
Vallahi ben fark etmedim. <laughs> Sardı o da.
Ana arı öbür şuraya geçmişler. Ben şunu bir bulayım da.
Rahatsız ettim şu an. Arıların altında. Şu an gördüyseniz bir geri alayım sizi. O yüzden bir yer değiştirelim. Görmeyenler görsün. Bakın üstünü açıyorum şu an ellerimle. Ana arımız şurada. Açıkta meydanda. Ne kaçırdık?
Ha, şurada.
Heh, şurada. Ana arı şu. Yine gör neydi? Günlük atıldı. 21 gün. Bu pupa kapandı. 12 gün içerisinde.
Peteği gördünüz değil mi? Bu eğer bu petek burada olmuş olsaydı ham peteği komple arı olması gerekiyor petek vermek için. Yani bu şekilde bir şeyde petek vermenize gerek yok. Şu anda biz karıştırdığımız için bir de
Makine. <laughs> Video çekeceğiz.
Merhabalar, Mersin'den geldim. Arıcılık kursuna geldim. İnşallah daha sonrasında da kovan içi bakım ve bal üretimi konusunda, arıların da devamlılığı konusunda ve bu konudaki hani apiterapi gibi konularda tedavi edici özelliklerinden hani istifade edebilmek anlamında çalışmalara devam etme niyetim var.
Türkiye'nin değişik yörelerinden arıcılığa meraklı arkadaşlarımız her meslek grubundan geldiler. Güzel bir eğitim dönemi geçiriyoruz. Biraz önce de uygulamalı olarak arı kovandan çalışmalar yaptık. Toplam 2 hafta devam edecek eğitimimiz. Bu eğitimlerden sonra arıcılığın çok daha iyi boyutlarda, daha kaliteli yapacağını
Arıcılık kursumuzun bugün uygulamasını gerçekleştirdik. Arıcılık kursumuz Burhaniye'de Büyükşehir Belediye adına ilk defa düzenlendi ve bu düzenlenen kursumuza il dışından olmak üzere katılım isteği fazlaydı ve çeşitli illerden de katılımcılarımız sağladılar.
Edremit'ten geliyorum. Ziraat mühendisiyim. Arıcılık çok geniş bir alan. Ben de bilgi edinmek için geldim. Dedem arıcılık yapıyordu ama o geleneksel yöntemlerle yapıyor. Ben de biraz daha teknik bilgiler öğretip onun işini devralmak istiyorum.
BAÇEM'in yine çok güzel bir kursundayız. Bütün arkadaşlarımla beraber arıcılık hakkında çok detaylı, çok yoğun, güzel bilgiler öğrendik. Umarım bunları uygulayabileceğiz.